Olmazlar diye düşündüm ama dedi, işlem koymuşlar dedi. Dedim hayırlı olsun. <laughs> Diyeyim ya. Ne diyor?
Güney Ege Kalkınma Ajansı projesi kapsamında Yatağan Kaymakamlığı ile burada yürüttüğümüz projelerin birisi de Lagina'daki Kuzey Stoa'daki sütunların kaldırılması çalışmaları. O çalışmalarımız devam ediyor şu an. O birinci basamağı tamamladık. İkinci basamak ve üçüncü basamak onun üzerine sütunları proje kapsamında yerleştireceğiz. Bu da yine bizim en çok ziyaretçi alan yerlerimizden de birisi şey alanında. Ve bu proje kapsamında buradaki çalışmalar tamamlandı. İnsanlar buraya geldiğinde Hekate kutsal alanının etrafını çeviren Stoa'nın, sütunların nasıl olduğunu, insanların nerede güneşten, yağmurdan korunduklarını, nerede dolaştıklarını doğrudan birebir görüyor olacaklar. Antik dönemde burası bir dini merkezdi, ya kutsal alandı. Siyasi olarak Stratonikeia antik kentine bağlıydı.
O Stratonikeia'nın iki kutsal alanından birisi, bir diğeri de Panamara'ydı. Antik dönemde buradan bir tören olacağında burada genç kızlar buradan çıkıyorlar. Lagina Stratonikeia'ya kadar yürüyorlardı. Bağlılıklarını bildirip tekrar geri geliyorlardı. Yürüyen ekip içerisinde önde bir anahtar taşıyan genç kız, arkasında onların takip ettiği ilahiler söyleyen bir gruptan oluşuyordu. Bu siyasi merkezle dini merkez arasındaki bir bağlantının anlaşılması açısından en önemli merkezlerden de birisi de burası. Ve yaklaşık 2100 yıl önce buraya tapınaklar inşa edildiğinde o dönemin en büyük tapınağını en büyük kutsal alanda Hekate adına inşa ettiler. Hatta o dönemde Anadolu ile Roma arasındaki barışın perçinlenmesi anlamında da örneğin hep bizim savaşır bildiğimiz Amazonlar ilk defa burada barış halinde betimlendiler. Yani buradaki yapılarda da yine aynı şekilde o dönemin en meşhur mimarı tarafından yapılmış olan bu yapıda da yine insanlara barışla artık savaşın sonlanması ile ilgili bir takım mesajların da verildiği önemli yerlerden birisiydi.